Öneminden bahsedeceğim. Daha sonra da sergiye bakabiliriz. Anadolu, çünkü onu anlamak lazım. Ee, Sümer, Asur, Hitit, Yunan, Lidya.
Sahipliği yapıyoruz arkadaşlar. Bu da etkinliklerimizden bir tanesi. Ee, Anadolu kadim bir coğrafya. Çok kadim bir coğrafya. Bahsetti işte bir sürü medeniyet. Ee, o medeniyetlerin izlerini sanatına yansıttı. Onu beraber takip edeceğiz. Dinleyeceğiz. Ee, umarım e, bu çalışmaların bundan sonraki çalışmalarına bir basamak olur. Seni e, gelecekte, yakın gelecekte Türkiye'de bu alanda söz sahibi olmuş birisi olarak görmeyi arzuluyorum.
Tamam.
Hadi hayırlısı olsun. Çok güzel. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet ağacı. Bizim Kültür ve Turizm Bakanlığı ambleminde de bu kültür ağacı olarak bir benzer var biraz.
Erkek orada mı? Bak bir taraf erkek, bir taraf dişi.
Bu ikinci sergim. Daha önce Tekirdağ Murat, Murat İlçesi'nde açtım. Şimdi e, Büyükşehir'de açıyorum. Anadolu kilim motiflerini modern sanatla karıştırdım. E, kilim motiflerinde genelde ayna görüntüsü veya bir kural kullanılıyor. Ben burada kural kullanmadım. Daha çok e, dağınık figürler, semboller. Bu kadar. Evet, e, yerde şu anda yerde olan bir e, kilim var. O kilime baktığımda orada esinlendim. O kilim de evimde duruyordu.